Selamlar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size motor amortisörün sertliğini yumuşatmayı göstereceğim. Nasıl olduğunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar benim elektrikli motorum var. İşte gördüğünüz şekilde. Bunun amortisörü sertleşti. Sanırım yağı azaldı. Bir de içine toz, pislik girdiği için bu sertlik oluştu. Ben şimdi bunu bir madde var. WD-40 diye şöyle gördüğünüz, bununla ilk önce pası ve tozunu gidermeye çalışacağım. Sonra da elimdeki yağlarla, bulunan yağlarla yağlayıp amortisörün durumuna bakacağız arkadaşlar. Şu lastiği şöyle açtım. Şimdi size de üst taraftaki açık değil. Bunu açtım göstermek için. Bir de şu üst kapak var. Açılacak. Çıkıyor zaten. Şu şekil. Buraya da yağlama yapacağız. Ve amortisörü yumuşatmaya çalışacağız. Şimdilik videoma ara veriyorum. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar, amortisör lastiği var. Bunu böyle tornavidayla çıkarıyoruz. Az önce diğerini çıkarmıştım. Bunu da tornavidayla bu şekil çıkarıyoruz. Evet, şu anda amortisör lastiğini çıkardık yerinden. Bir de şu başlık var. Bu da aynı şekilde çok basit. Çok kolay çıkıyor. Gördüğünüz şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi WD-40'tan biraz içine amortisör duvarlarına sıkıyoruz. Şöyle gösterelim. Buraları da sıktık. Gördüğünüz üzere. Şimdi amortisörüm yumuşadı. Gösteriyorum size. Biraz daha yumuşuyor. Bu şekil arkadaşlar.
Şöyle gösterelim. Yağ oranı. Evet arkadaşlar, şimdi yağladım. Şöyle bir yağ var elinde. İnce yağ. Bu yağla yağladım. Şu anda göstereyim, pis. İçinden alt taraftan şuradan yağlar aktı. Pis yağlar. Birazcık daha yumuşadı. Bu şekil amortisörleri yumuşattım. Eğer sizin de başınıza böyle bir şey geldiyse yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.